Siyaset dünyasını takip ederken mutlaka bir cümle içerisinde duymuşsunuzdur bu kavramı. Politik sistemleri, devletleri veya hükümetleri yakından ilgilendiriyor. Bu yapılar toplumsal bir karşılık bulmak için çoğu zaman bu kavramı dillerine doluyor. Evet değerli izleyiciler, bu hafta meşruiyet kavramını ele alacağız. Dilerseniz öncelikle hep birlikte kısa bir sokak turuna çıkalım ve halka kulak verelim.
Kişi veya toplum için makul olan şeye denir meşruiyet bildiğim kadarıyla.
Toplum ve kişi için kabul edilen, meşru olan şey.
Meşruiyet yani birazcık daha gerçekçi, yani var olan bir şey anlamında diye düşünüyorum.
Kişi ve toplum için yararlı olan.
Meşruiyet şu anda sadece politikadır, siyasettir, başka hiçbir şey yok. İşsizlik, her şey vardır. Meşruiyet diye bir şey kalmadı ki. Vuran vurana kim ne götürdüyse.
Meşruiyet. Çok yabancı kelimeler gibi geliyor.
Kendini bilen, toplumun içinde yaşayan vatandaşın birbirine karşı anlayışlı, saygılı, sevgili, elini taşın altına koyması gereken yerlerde koymasını bilendir.
Meşruiyet. Valla daha önce böyle bilgim vardı bununla alakalı ama şu an bir cevap veremem ya abi. Hani neredeyse cevapsız kalırız buna.
Hiçbir şey. Yani şu an aklım durdu.
Kabul görülen herkes için. Kabul görülen bir şeydir yani.
Kişi ve toplum için yararlı bir kelimedir.
Yani bana göre meşruiyet, yani meşhur olmak, star olmak her zaman bir adım önde olmak demektir ya da.
Bilmiyorum, meşruiyet ne olduğunu bilmiyorum. Ben kusura bakmayın.
Kişi ve toplum için yararlı olan.
Yani benim tarih baya kötü de bilmiyorum.
Vallahi ben de bilmiyorum meşruiyetin ne olduğunu.
Hiçbir şey. Yani şu an aklım durdu.
Devletin ayanlarla yönetilmesi diye biliyorum ben. Tam emin olmamakla beraber.
Halka yararlı olan bütün durumların hepsidir.
Kişi ve toplum için yararlı olan şeyler.
Bilmiyorum.
Toplumda meşru görülen.
Gerçekçi, makul olan, politika, kabul gören. Meşruiyet nedir sorumuza verilen cevaplar böyleydi. Bu kavramı toplum için yararlı olan durum şeklinde açıklayanlar da vardı. Şimdi de sırada tanım bölümümüz var. Bakalım verilen cevaplar ne kadar doğru ve meşruiyet kavramının temel tanımı nedir?
Meşruiyet kavramı siyaset biliminde politik bir sisteme, devlete veya hükümete itaat edilip edilmemek, bir teoriyi benimseyip benimsememek gerektiğini belirleyen durumdur. Meşruiyet siyasi iktidarın sadece kurumsallaşmasına değil, aynı zamanda ahlaki bakımdan temellendirilmesine de imkan veren bir süreçtir.